Murat'cığım fotoğraftan sonra sen istersen yakına git. Sorun olur mu sana?
Kapattım yani. Şöyle geçelim.
Yok ya, biz fotoğraf çektikten sonra şöyle gelsen bir şey olmaz herhalde. Yaklaşalım mı arkadaşlar?
Yaklaşalım ya, sorun yok.
Zaten genel çektik.
En temel insan hakkı olan yaşama hakkımızı muhafaza etmek amacıyla muhafaza etmek amacıyla sağlık hizmet kolunda yer alan on dokuz sendika ve iki konfederasyonun aldığı ortak kararla bir iki Ağustos tarihleri arasında anayasamızın bize verdiği meşru iş bırakma hakkını kullanıyoruz. Bununla ilgili basın açıklamamızı yapmak üzere Demir Bey'e mikrofonu uzatıyorum.
Sağlık ve Sosyal Hizmet Birlik ve Mücadele Platformu adına bu basın açıklamasını yapıyorum. bir iki Ağustos iki bin yirmi üç iş bırakma eylemi ortak basın açıklaması. Sağlık ve Sosyal Hizmet Kurulu'nda görev yapan değerli çalışanlar. yirmi bir mücadele kuruluşun bir araya geldiği SABİM platformunun yer alan kuruluşlara üye olarak bizlere olan güvenini tasdik eden kıymetli üyelerimiz, siz değerli halkımız ve hastalarımız. Ayrı yönlerimizi bir kenara bırakarak sağlık ve sosyal hizmet kurulunda görev yapan kamu çalışanlarının ortak taleplerini, haklı mücadelemizi daha sesli duyurabilmek, birlikteliğimizi ortaya koyabilmek adına SABİM platformu çatısı altında bir araya geldik. Toplu sözleşme taleplerimizi belirleyerek platformun büyük çoğunluğunun katılımıyla bir iki Ağustos'ta ülke genelinde iş bırakma kararı aldık. Çünkü ölüyoruz, öldürülüyoruz, ekonomik olarak açlık sınırındayız, tükeniyoruz. Tırnak makasıyla A V M'lere dahi girilemeyen bir zamanda silahla polikliniğe girip sağa sola ateş edebilen kişilere, kişilerle iç içeyiz. Şiddetin gölgesinde hizmet üretmeye çalışırken her an bu silahtan çıkan bir kurşunla, hatta başımıza indirilen bir oksijen tüpüyle gelecek bir bıçak darbesiyle ölebiliriz. Şiddeti engellemek için sadece kanunların yeterli olmayacağını biliyoruz. Rant alanına dönüştürülen ve kışkırtılan sağlık talebi, saygının yok edilmesi, eksik istihdamla verilmeye çalışılan hizmet, sanal kuyruklar, beş on dakika muayene süreleri, şiddeti üreten bu sistemin kendisini biliyoruz. Çeşitli kalemler altında ödenen ve emekliliğe yansıtılmayan ek ödemelerle avutuluyoruz, kandırılıyoruz. Gerçek enflasyon karşısında bizlere sadece yüzde on yedi buçuk zam reva görülürken emekliliğimize yansımayan seyyanen zam ile eğitimli olmak cezalandırılıyor ve mezarda emekliye mahkum ediliyoruz. Alım gücümüz büyük bir hızla azalıyor. Fazla çalışma ücretimiz iş hukukuna göre normal mesaiimizin iki katı olması gerekirken yarısından az alıyoruz. Çocuklarımız için sağlıklı beslenme koşullarını sağlayamıyoruz. Eğitim masraflarını, kiramızı bile ödemekte zorlanıyoruz. Uluslararası aile hekimliği uygulamaları ile ilgisi olmayan düzenlemeler, yetersiz aile sağlığı merkezi, gider ödemeleri, yetersiz aile hekimi ve aile sağlığı çalışanı sorunu çözülmüyor.
Düşük taban kat sayısı ve destek ödemesiyle aile sağlığı çalışanları yok sayılıyor ve birçok angarya iş yüküyle seksen beş milyon vatandaşın koruyucu sağlık hizmeti ihmal ediliyor. Sağlık sistemindeki kargaşa ve huzursuzluk nedeniyle hekimlerimiz, hemşirelerimiz, ebelerimiz, teknik teknikerlerimiz, teknisyenlerimiz, genel idari, teknik ve yardımcı hizmetler sınıfındaki çalışanlar gibi sağlık ekibinin hiçbir üyesi artık nefes alamıyor. Nefes alamıyorum, İmdat demeyen kimse kaldı mı aramızda? Daha ne kadar dibe vurabiliriz? Artık göğsümüzü gere gere hekimim, hemşireyim, ebeyim, sağlık çalışanım demeye geçtik. Çalışanlar olarak memurum, memurum demekte utanır hale geldik. Ayrıca Sarı, Sarı Sen'in toplu sözleşme teklifinden ileri sürdüğü dayanışma aidatı kabul etmiyoruz. Sendika ikramiyenin barajlara bağlanmasını kabul etmiyoruz. Yetkili sendika tarafından kullanılan ve ayrımcılığa yol açan tabip dışı ifadesini kabul etmiyoruz. Ne yapacağız? Kafamızı öne eğip boş ver, böyle gelmiş böyle gider, başımızı derde sokmayayım mı diyeceğiz. Yoksa bize yapılan zulme sesimizi çıkarıp tepki, tepkimizi mi göstereceğiz? Tabii ki demokratik tepkimiz meşru zeminde göstererek hep beraber tek bir ağızla artık yeter hakkımızı verin diyeceğiz. Biliyoruz ki sağlık en temel haktır. Sağlık hizmetleri bir ekip işidir ve bir bütündür. Ülkemizde oluşacak ideal sağlık sisteminin en büyük destekçisi olan bizler, hastalarımızın nitelikli tedavi olma, bakım alma ve iyileşme hakkını savunduğumuzun bilinmesini arzu ediyoruz. Pandemide, depremlerde ve her türlü zorlu şartlarda halkımıza ve hastalarımıza verdiğimiz fedakarca hizmetin unutulmamasını bekliyoruz. Nitelikli sağlık hizmeti için verilecek bu mücadelede sadece kendimiz için değil, hastalarımız için de mücadele ettiğimizi bilinciyle Türk halkımızı yanımızda olmaya davet ediyoruz. Bu sebeple hakkınız, halkınız ve hastalarımız için, ideal sağlık sistemi için bugün ve yarın acil işlemler dışında sağlık hizmetini durduruyoruz. İş bırakıyoruz. Saygılarımızla.